Cuma Hutbesi. Ramazan ayına hazır mıyız?
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Esirgeyen, bağışlayan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla, ey iman edenler! Sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi, size de sayılı günlerde oruç farz kılındı, umulur ki korunursunuz. İçinizden her kim Ramazan ayında hazır bulunursa, onu oruçlu geçirsin. Kim hastalanır yahut yolcu olur da oruç tutamazsa, tutamadığı günler sayısınca diğer günlerde oruç tutsun. Allah sizler için kolaylık ister, güçlük istemez. Bakara 183-185. Muhterem Müslümanlar, Rabbimize ne kadar şükretsek yine de azdır. Çünkü bu senede bizleri mübarek ay ve günlere yaklaştırdı. Bu arada feyiz ve bereketinin, sevap ve mükafatının nihayeti olmayan ve 11 ayın sultanı diye tabir edilen Ramazan ayının arifesindeyiz. Ramazan ayında oruç tutmak, Bakara suresinin 183 ve 184. ayetlerinde zikredildiği gibi her Müslümana farz kılınmıştır. Ramazan, müminleri hak ve hakikatle yüz yüze getiren ilahi bir tecrübedir. Oruç vakitleri ise rahmet ve bereket vakitleridir. Müminlerin görevi, bu mübarek ayı vesile bilerek, İslam'ın mübarek rengi ile boyanmak ve mübarek günlerde Allah'ın ipine, Kur'an'ın hükümlerine ve Resulünün sünnetine sımsıkı sarılmaktır. Aziz müminler, Ramazan-ı Şerif, müminler için bir diriliş ve uyanış ayıdır. Bu ayda bütün Müslümanlar namaz ve oruçla, hayır ve hasenatla, iman ve şuurla, tebliğ ve davetle bir defa daha bir araya geliriz.
Oruç bizi kuşatıp, ilahi terbiye benliğimizi sardıkça, kulağımızı ilahi vahyin sesine daha dikkatlice veririz. Nefislerimizden fedakarlıkta bulunarak Rabbimize daha da yaklaşırız. Aç ve susuz kalarak bu vesileyle açların ve düşkünlerin hislerini paylaşmış, onların dertleriyle dertlenmiş oluruz. Böylece oruçlu bir bedenle mahrumların sesine daha iyi kulak verip, muhtaç insanların ve yoksulların halini daha iyi anlayabiliriz. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in yine biz Müslümanlar için diğer bir önemi de İslam ümmetini birbirine sımsıkıca kenetlendirmesi, çeşitli renkten, çeşitli kavim ve milletlerden, çeşitli mezhep ve meşreplerden Müslümanları yekvücut haline getiren Vahdet Ayı olmasından dolayıdır. İslam beldelerinde yaşanan savaş ve katliamlar, işgal ve sömürüler, sürgün ve tecavüzler, akan kanlar, dökülen gözyaşları ve Müslümanlar arasındaki bir takım ihtilaflar ve sürtüşmeler, ümmeti Muhammed'in ittihadını, vahdetini sağlamanın zaruretini gözler önüne sermektedir. İşte yaşadığımız bütün bu olaylar bizim ibret almamızı, birbirimize yaklaşıp Kur'an ve sünnet etrafında kenetlenmemizi gerektirecek öneme haizdir. İslam ümmeti açısından vahdet ve beraberliğin zaruretini ortaya koymaktadır. Bu bilinç ve şuurla Ramazan ayını ihya edip vecibelerini yerine getirmek hepimizin başlıca vazifesidir. Değerli Müslümanlar, Ramazan ayı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu da nardan, cehennem ateşinden azat olan bir aydır. Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan ise ümmetimin ayıdır. Acluni, Keşful Hafa. Böyle bir ayın gelişinin hepiniz ve hepimiz hakkında feyz ve berekete, rahmet ve mağfirete vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan dua ve niyaz ederim.